Melih Altınok Sabah Gazetesi. Haydi Kemal Bey, İngiliz bile arkanızda. Aslında ne kadar Kemalist olduğunu anlatmak için her gün video bile çeken, her gün mesaj yayınlayan Abdullahgül, adaylık tartışmasından kopmuyor. Dün de CHP'li bir milletvekiliyle adaylık konusunda görüştüğüne dair iddialar yalanlandı. Tam da yakın arkadaşı Fehmi Koru'nun Erdoğan karşısında muhalefetin tek şansı Gül ama ikna edilmesi zor, çantada keklik değil yani yazısı konuşulurken. Elbette Altılı Masa'nın ortak adayı için bastıran sadece Gül ve Saadet Partisi gibi destekçileri değil. Ortak aday tartışmalarını ıslık çalarak izleyen Meral Akşener ve İyi Parti'de birkaç gündür HDP'ye bakanlık tartışması üzerinden Kılıçdaroğlu'na yükleniyor. Zira dün Cumhurbaşkanı adayı olmayacağı sorusu üzerine uzlaşılırsa elbette neden olmayayım? Devletin nasıl yönetilmesi gerektiği belli diyen Kemal Bey'in en net ve en etkili destekçisi HDP. Tabii bir yandan da Kılıçdaroğlu'nun aday olması halinde kesin kaybedeceğini düşünen parti içi muhalefet, namı diğer terlikçiler var. Bence Kemal Bey, İskender gibi bu düğümü kesip atmalı. Daha fazla vakit kaybetmeden cesaretini toplayıp adayım arkadaş demeli. Ak koyun, kara koyun belli olmalı. Muhalefet de adayı ilk günden belli Cumhur İttifakı gibi safları sıkıştırmaya başlamalı. Baksanıza İngiliz bile artık Gül'ü değil sizi işaret ediyor Kemal Bey. BBC Kılıçdaroğlu'nun uygun görülürse adaylığa hazırım açıklaması üzerinden CHP ve ortaklarına ne yapacaksanız acele edin, vakit doldu mesajını veriyor. Hem ne demiş eskiler? Asılacaksan İngiliz ipiyle asıl. Şimdi ip asılmak falan dedim diye troller hoplar. Basın savcıları da yanlış anlamasın. Kendisini eleştirdi diye A Haber'i ve ATV'yi ben senin boynuna ne takacağımı çok iyi biliyorum diyerek tehdit eden Kemal Bey gibi bir kastım yok tabii. Mecazen söylüyorum. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.